Şimdi arkadaşlar Uno, Uno oyunu nasıl oynanır onu anlatacağım. Önce kartları anlatayım. Bu kart artı dört kartı. Bunu her renge, her sayının üstüne atabilirsiniz. Bunu attığınızda sizden sonra oynayacak kişi dört kart çeker ve aynı zamanda kırmızı, sarı, mavi ya da turuncu istediğiniz bir rengi atmasını istersiniz sizden sonra oynayacak kişinin. Mesela böyle normal bir sayı var. Sıfırdan dokuza kadar böyle sayılar var. Her rengin içinde var. Mesela burada bu var diyelim. Bunu atabilirsiniz sarı. Ama şöyle oldu diyelim. Mesela sizin sarınız yok. Ye, turuncu yediniz var. Burada da sarı yedi olduğu için bunu da atabiliyorsunuz. Bir de, bir de şöyle bir özel kartı var. Bunu attığınızda da rengi istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz artı dört kartındaki gibi. Sonra bu kartta e, bunu şey şeyin mesela altında bu döndürücü kartı, altında döndürücü kartı varsa onun üstüne atabilirsiniz. Bir de sarının üstüne. Bunu attığınızda sizden önce oynayan kişi, kişi ve ondan önce oynayan kişi olur. Yani diğer ters tarafta oynanır. Mesela böyle oynanıyorsa böyle oynanır diyelim. Sonra böyle bir kart var. Bunu bu pas kartı başka bir pas kartının üstüne atılabilir. Her renk olabilir bu pas kartı. Bir daha sarının üstüne atılabilir. Çünkü bu sarı pas kartı. Şimdi bunu attığınızda sizden sonra oynayacak kişi oynamaz. Bir, bu, bu seferki oynayacağını ondan sonra oynayacak kişi oynar. Şimdi böyle bir kart var. Bunu da gene artı iki kartı bu. Artı iki kartı art, başka bir artı iki kartın üstüne atılabilir. Aynı zamanda böyle şu an sarı bir kart olduğu için sarı artı ikinin üstüne atılabilir bu. Ama yeş, mesela turuncu artı iki de hem turuncu artı iki hem başka artı ikinin üstüne atılabilir. Bunu attığınızda da sizden sonra oynayacak kişi iki kart çeker. Bir de şöyle gö- göstereceğim. Ekleyin.
Şimdilik hepsini toplamayayım da. Mesela ortada bu kart var diyelim. Bir de böyle herkese kart dağıttıktan sonra kalan kartı da böyle kenara koyuyoruz. Ortada bu kart var diyelim. Benim kartlarım bunlar. Yani bunlar hiçbirini atamam. O yüzden bu kalan kartlardan böyle çekiliyor. Mesela ilk çektiğimde gelmemişti. İkinci çektiğimde mavi geldi. Atıyorum. Yani öyle oynanıyor. Görüşürüz.